Merhaba arkadaşlar, ben Yalın. Bugün sizlerle Photoshop CS6'dan banner yapmayı öğreteceğim. Lazım olan dosyaları çok istiyorsunuz. Bunu atacağım videonun altında indirme linkini. İlk önce şu boyutu da atacağım. Ben hep bunu kullanıyorum böyle bir. Bunu siyah beyaza boyamıyorum. Bunu kullanmıyorum da, bunu zaten atmıştım. Neyse. Şimdi buradan gelelim bir arka plan seçmeye. Şuradan logolar diyelim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü logo var. Buradan hangisini seçelim? Şunu kullanmıyorum artık. Şunu silelim ya. Ben öyle logo çalmam arkadaşlar. Tamam. Neyse. Tamam arkadaşlar. Sonra gelelim ne yapalım? Beyler. Şuradan bir tane arka plan yapalım. Seçelim ben. Tıraş. Şu iyi. Sonra filtre, bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı. Bunu arka plana göre kapatacağım için ben şunu 10 yapalım ya da. Tamam. Şunu biraz daha büyüteceğim. Tamam, bu şekilde. Sonra beyler geldik. Şuna bir tane logo yap, yani logo koymaya, ikon avatar işte ne diyorsunuz siz? Beyler bunu gördüğünüz gibi PNG haline çevirdim. Sonra buna şimdi ne yapalım? Şu arkaya ilk önce bir CFG'mizi açalım. CFG demiş, pardon beyler, aklım CS 1.6'ya gitti.
Nerede? Bekler. Buradan hangisini dur bakayım. Katmanları koru. Ber bu da buraya da keseceğim. Açılana kadar. Hı. Aynen buldum en sonunda. Duman arıyordum bu şekilde. Şimdi güzel bir tane bulalım. Şunu mesela. Şunun böyle yanlarına koyacağım. Şu şekil yapacağım. Sonra katmanları birleştir diyeceğim. Sonra yine katman oluştur diyemeyeceğim. Şunu ekran yapalım. Yine katmanı çoğalt diyeceğim. Aynı şekilde şu şekilde yaptıktan sonra şöyle şunu da koyalım. Katmanı çoğalt, tamam. Daha çok belli olsun diye katmanı çoğaltıyoruz beyler. Sonra şu CTRL T katman.
Çoğalt. Yine katmanı çoğalt benim. Yine katmanı çoğalt. Katmanı çoğalt. Evet, böyle bu şekilde yaptık. Sonra bunları birleştirelim hepsini. Katmanları birleştir. Sonra şunu ekran diyelim.
Sonra beyler gelelim bunu atmaya. Yeni sekme oluşturuyoruz. Şunun rengini şu şekilde yapalım. Seçimi kaldır diyoruz.
Şunu şekil koyalım. Sağ tık karıştırma seçenekleri. Kontür. Tamam. Şunları da birleştirmek istiyorum. Aa, olmaz öyle birleştirmek. Bu çizgiye bir şekil verelim. Buradan kalem aracımızı alıyoruz. Yeni sekme oluşturuyoruz. Sağ tık demiyoruz. Şunu seçip seçim yap diyoruz. Tamam. Şunun rengini de siyah yapalım. Şunu şunun altına koyalım bu şekilde. Şunu bu şekilde koyalım. Tamam. Sonra sağ tık katmanı çoğalt. Tamam. Bu şekilde yapalım. Sonra şunu biraz küçültsek mi ya? Neyse tam iyi ya, değil mi? Aynen iyi. Şu ts3 şeyini alalım. Şunu şu şekilde yapalım. İyi aslında böyle. Sonra karıştırma seçenekleri. Saten diyelim. İç gölge diyelim. Tamam diyelim. Sonra şimdi CS'yi alalım. CS'nin ikonunu.
Gördüğünüz gibi karıştırma seçenekleri. Zaten. Şimdi ad yazmaya geldim. İlk önce bir şu IP adresleri yazalım. Mesela şunu da şu renkte yapalım. CS şunu şekilde yapalım. İlk önce şuna bir şeyini seçelim. Mesela CS ya bu kötü. CS 104 atıyorum tabi bunların hepsini. 104.cs.com. Tamam. Şunu biraz bu tarafa çekelim. Tamam. Sonra sağ tık katmanı çoğalt diyelim. Tamam diyelim. Aynı şekilde buraya getirelim ondan. Buraya da TS yazalım. TS. Tamam. Sonra beyler sağ tık. Sağ tık karıştırma seçenekleri. Buradan kontrol atalım. Kontrol 3 fazla. 1 yapalım.
Kontrol 1 yaparım, 1 1. Tamam, 1 iyi. Tamam. Şuna da aynı şekilde 1 yapalım da ben daha karıştırma seçenekleri vereceğim şuna. Kontür. Tıklayalım. Beyler sizde o kadar ağır değildir Photoshop CS6. Ben de şu anda pek açık olduğu için ağır gözüküyor. Şunu iç gölge diyelim. Bakalım güzel duracak mı? Yok, kötü durdu. Zaten desek bu da kötü durdu. Tamam, böyle iyi. Sonra beyler bir tane daha oluşturalım. Bu şekilde dikdörtgen. Şunu kapatalım. Gelelim şuna. Tıklayalım. Yeni katman oluşturalım. Şu şekilde yapalım. Tamam. Bunu içine dolduralım. Şu renkte yapalım. Sonra tamam. Şunu biraz şu şekilde alta getirelim. Hı. Bu şekilde sonra bunu karıştırma seçenekleri. Kontür diyelim. Tamam, CTRL T biraz daha küçültmek istiyorum bunu. Sağ tık, katmanı çoğalt. Tamam. Bunu da aynı şekilde buraya koyalım. Sonra beyler gelelim ad yazmaya. Atıyorum bunları tabi. Buraya şunu mesela Daniels. Böyle karalayacağım, böyle atacağım öyle başka şey arasında yazın. Ne yazalım mesela? Sildim şunu. Amerikan yazdım. Böyle attım kafadan aslında. İki yapalım şunu. Sonra sağ tık katmanı çoğalt. Tamam. Şunu şuraya çekelim. Buraya da mesela ne yazalım? Jailbreak. Tamam. Sonra da neredeyse bitti gördüğünüz gibi. Sonra gelelim buraya. Şunu hareketlendirelim derken şeyler var. Şunları da birleştirelim. Şunları da birleştirelim. Sonra sağ tık karıştırmış renkleri. Işımama. Eşleşimi atıyoruz.
Tamam. Sonra şuna tıklayalım. Buradan şunu kapatalım. Buradan şunu ekleyelim. Tamam. Sonra şunları birleştirelim. Sonra da buradan gelelim. Şunu kapatalım. Size bunların hepsini atacağım. Kullandığımız her şeyin. Nerede? Mesela bu şekilde. Karıştırma çizimleri diyelim. Renk kaplama. Şunun rengini yapsak güzel olur. Böyle mi daha iyi, böyle mi daha iyi? Tamam, bu şekilde daha iyi. Tamam diyelim. CTRL T. Tamam. Şunları birleştirelim. Sonra buradan opaklığını mı düşürsek?
Bulanıklaştırsak biraz ya. Tamam, böyle iyi. Sonra beyler bitti neredeyse. Tek şunları ayarlayacağım ya. Çok çirkin. Buradan ne yapalım, hangi seçelim ya. Aynen, bu daha iyi. Sonra beyler fırça aracını alalım. Bir tane daha katman oluşturalım. Renk bu olsun. Sonra buradan bu şekilde boyayalım derken bunu biraz büyütelim. Aynen, bu kadar boyut yeter. Şunu şöyle yapalım. Tam dümdüz hiza çizmem lazım. Aynen bu şekilde. Sonra saat kırpma maskesini oluştur. Sonra karıştırma seçenekleri, kontrolünü alsam ya. Aynen bu şekilde yapacağım. Şu kırpma, şunu bırak diyelim. Sonra Aynı şekildeyken şunu tutalım. Tamam. Saat kırpma maskesini oluştur. Sonra bunu böyle elimizle atmayacağız. Elimizle atarsak böyle dümdüz gitmez beyler. Bu şekilde gitmesini istiyorsanız. Bu şekilde gitmesini istiyorsanız benim gösterdiğimi yapın. Ama yok. Şu şekil, şu şekil, şu şekil gitmesini istiyorsanız elinizle bu şekil koyun. Tamam beyler. Bunu şu oyun WASD yeri değil. Alttaki tuşlarla ileri doğru atacağız. Bu şekilde. Tamam. Gördüğünüz şekilde bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Sonra bir diyelim yok. Son diyelim. Bir tane oluşturalım. Sonra bundan bir tane oluşturalım. Katmanı çoğaltalım. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi beyler. Bu şekilde oldu. Beyler görüşmek üzere. Videoyu like atmayı, yani ts3 banner istiyorsanız bedavaya template olarak atarım size. Ya da YouTube banner istiyorsanız bu videonun altına bir 25 like gelsin beyler. Sizden bir 25 like bekliyorum beyler yani. Yorumlarınızı da kesinlikle kesinlikle unutmayın beyler, yorum atmayı.